Bugünkü derste ölüm anı yaşanacakları anlatacağım. Ondan sonra öldükten sonraki o kabir hayatında neler yaşayacağız? Bunları konuşacağız. Ondan sonra da mahşer alanında yaşanacak olan bir takım hadiseleri ve mizanı sorgulamalardan bahsedeceğim. Bugünkü ders tam bir tefekkür dersi. Yani bu hayata ne amaçla geldiğimizin ve bunun ne ile neticeleneceğini anlatacağım. Bir amaç doğrultusunda geldik bizler bu dünyaya ve bu amaç bir ölümle ve ölümden sonra bir sorgulama ile, sorgulamadan sonra cennet ve cehennem ile neticelenecek. İşte bizler bu neticeleri iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Ölümü hatırlamanın önemi diye bir başlıkla başlamak istiyorum. Cuma suresi sekizinci ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şu şekilde buyuruyor. De ki, sizin kendisinden kaçtığınız ölüm muhakkak sizi bulacaktır. Sonra da görüleni ve görülmeyeni bilen Allah'a döndürüleceksiniz. O size bütün yaptıklarınızı haber verecektir. Bizim devamlı kaçtığımız bir ölüm hakikati var. Muhabbeti nerede açılsa devamlı unutmaya çalıştığımız, devamlı aklımızdan çıkarmaya gayret gösterdiğimiz bir ölüm hakikati var. İşte Cenab-ı Hak diyor ki o ölüm bir gün sizi yakalayacak. O ölüm bir gün sizin peçenizden tutacak ve gizlediğiniz veya açığa vurduğunuz her ne varsa bunların hesabı bir gün sorulacak. Cenab-ı Hak bu ayette bizlere bunu diyor. Hatta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki lezzetleri kesip atan ölümü çokça zikrediniz. Bizler ölümün lafını duysak direkt üf muhabbeti değiştir, dinlemek istemiyorum, işte moralim bozulmasın falan diyoruz. Peygamber Efendimiz diyor ki ağızların tadını kaçıran, lezzetleri kaçıran o ölümü çokça hatırlayın diyor. Niye? Çünkü bizler eğer ölümü hatırlamazsak, yani bu hayatın bir gün son bulacağını hatırlamazsak, bilmezsek devamlı dünyanın tek hayatımız olduğumuzu zannederiz ve en önemli olan ahiret hayatı için hiçbir adım atmayız. O yüzden ölümü hatırlayabilmek, devamlı her hadisede öleceğiz arkadaş diye bir şuurda, böyle bir şuura sahip olabilmek işte mühim olan da burasıdır. Atay Horasani anlatıyor. Bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kahkahaların bolca atıldığı bir meclise giriyor. Onlara diyor ki meclisinizi zevkleri bulandıran şeyle karıştırınız. Oradakiler ya Resulallah zevkleri karıştıran şey nedir? Bozan şey nedir? Ölümdür cevabını veriyor. Allah Allah. Bir başka hadislerinde ise şöyle buyurmuştur Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam.
Bir nasihatçı olarak ölüm yeter. Subhanallah. Yani ölümün bir nasihat olduğunu söylüyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ne açıdan nasihat? Hani ölüm bize çok şey gibi geliyor. Kötü bir hadise gibi, musibet gibi geliyor değil mi? Ama Resulullah diyor ki bir nasihattır o. Ölüm bir nasihattır. Nasıl bir nasihat? Bir derdin, musibetin, sıkıntının, belanın içindesin. Ölüm var, tamam bitti. <laughs> Yani bir gün bitecek. Anlatabildim mi? Bir dert var ve bu bir gün bitecek. Ölüm var. Ölümün hakikati insanı birçok sıkıntıdan, problemden ne yapıyor? Beri tutuyor, muhafaza ediyor. Ölüm anı. Anlatıldığına göre İsrailoğullarından bir grup bir mezarlığın yanından geçerken dua ediyorlar. Ya Rabbi, bu mezarlıklardan birini dirilt de bizlere ölüm acısını anlatsın. Bir anda kabirden bir adam diriliyor ve diyor ki, ey insanlar, benden ne istiyorsunuz? Ölüm acısını tadalı elli yıl oldu ama hala acısı kalbimden gitmedi dedi. Fesubhanallah. Yani ölüm denilen öyle bir acısı var ki o ölüm anında. Adam diyor ki elli yıl oldu ama o korku, o an acısı elli yıldır kalbimden gitmedi diyor. Fesubhanallah. Tam ibretlik bir mesele. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ölümden ve onun şiddetinden bir bahis açılıyor. Onu soruyorlar, ya Resulallah ölüm nasıl bir şey, şiddeti nasıl bir şey? Şu şekilde bir tasvir önümüze koyuyor. Ölümün en hafifi, Zeki, ölümün ağırı değil, ölümün en hafifi. Yünün içinde bulunan pıtrağa benzer. Hiç pıtrak yünsüz çıkar mı? Elbette ki onunla beraber yün de gelir. Bu ne demek biliyor musun? Hani böyle okulların, hapishanelerin duvarlarının etrafında demir örgüler vardır değil mi? Ucunda sivri jiletler vardır. Elimizi dokundursak o böyle elimizi acıtır. Onun vücuduna girdiğini düşün. Saplanmış, her tarafına saplanmış. Ve onun çekildiğini düşün vücudundan. Bu en hafifiymiş. Ve subhanallah. Nasıl bir acı, nasıl bir mesele? Subhanallah, nasıl bir şey ya? Şeddad bin Evs radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Sahabedir bu. Mümin için dünya ve ahiret acılarından en korkutucusu ölümdür. Çünkü o testereyle biçilmekten, makaslarla doğranılmaktan, kazanlarda kaynatılmaktan daha şiddetli bir acı verir. Şayet ölen biri tekrar dirilip dünya ehline ölümün acısını haber verse, onlar ne hayattan bir zevk alırlar ne de gözlerine uyku girerdi diyor. Ölümün böyle bir acısı vardır.
Tabi Azrail aleyhisselam daha insana gelmeden önce sekerat anı dediğimiz bir an vardır. Daha Azrail aleyhisselam gelmeden önce. Nedir o sekerat anı? Birçok evliyanın, birçok salih kimsenin o korktuğu, dehşete kapıldığı sekerat anı nasıl bir şeydir? Şeytan kişinin son nefesinde yanına gelir. Sen şimdi mümin bir insansın, değil mi? İmanlı bir insansın, namazında, niyazında bir insansın. Hatta belki emri bil maruf yapan bir insansın. Şeytan ne yapıyor? Son nefeste geliyor. İnsan diyor son nefeste çok susarmış. Bir tas suyla geliyor. Diyor ki bu suyu sana vereceğim ama işte dinden çık. Allah'a inkar et. Bu tarz senden bir şeyler istiyor. Sen de bunu kabul edersen sana suyu vereceğini söylüyor. Sen bunu söylediğin an Azrail geliyor, canını alıyor. Nasıl bir mesele? Fesubhanallah. Ben imanlı öleceğim. Nasıl bu iddiada bulunabiliyoruz? O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Ve ya Rabbi beni imanlı yaşat ve imanlı öldür diye devamlı dua etmemiz lazım. E bu mesele bizi tir tir titretmesi lazım. Ya imansız gidersem diye korkmamız lazım. Öldük. Azrail canımızı aldı. Ondan sonra nereye göçeceğiz? Kabir hayatı. Oraya göçeceğiz. Bera İbni Azib anlatıyor. Bir gün diyor Ensardan bir sahabenin cenazesiydi. Mezara gömdük. Ondan sonra Resulullah kabristanın başında eğildi. Şöyle başını yere eğdi. Üç kere tekrarladı diyor. Ya Rabbi bizleri kabir azabından koru. Ya Rabbi bizleri kabir azabından koru. Ya Rabbi bizleri kabir azabından koru dedi. Ve ardından bize şunları anlatmaya başladı diyor. Kişi ilk öldüğü an, Azrail canını direkt aldığı an. İlk önce iyi kulları anlatıyor, sonra kötü kulları anlatacak. İyi kullar ilk öldüğü an neyle karşılaşacak? Kişi ilk ölüyor, ardından onu bekleyen meleklerin olduğunu görüyor. Meleklerin ellerinde temiz kıyafetler var ve güzel miskler, kokular var. O kişiye o temiz kıyafetler giydiriliyor. Ardından o temiz kokular sürülüyor. Ardından da arş-ı alaya çıkartılıyor. İşte ya Rabbi o müjdelediğin güzel kul budur falan diye amel defteri de veriliyor. Ardından o kişiyi kabre bırakıyorlar. O mümin kişi kabre girdiği zaman, o iyi kişi, mümin kişi kabre girdiği zaman sorgu melekleri geliyor. Rabbin kimdir, dinin nedir, peygamberin kimdir, bunlar soruluyor. Adam da cevap veriyor. Rabbim Allah'tır, dinim İslam'dır, peygamberim Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Ardından bu adamın sorgusu da bitiyor. Sonrasında da bir münadi, işte doğru söyledin ey adam diyor, ey müjdelenen kişi diyor. Ardından o kişinin cenneti cennet bahçelerinden bir bahçe oluyor ve bir pencere açılıyor cennetten. Bir pencere açılıyor. Adam oradan ne yapıyor? O pencereden gideceği cenneti görüyor ve o şekilde kabir hayatını da kıyamete kadar güzel bir şekilde yaşıyor. Hatta bir rivayet var. Hani mesela bazen düşünüyoruz ya kabirde yalnız kalacağız falan fistan. Eğer iyi bir kul olursak, böyle bir rivayet de var. Kişi bakıyor ki yakışıklı güzel birisi geliyor. Sen kimsin? Ben senin dünyada kılmış olduğun namazım diyor. Başka biri geliyor. Sen kimsin? Ben senin dünyada okuduğun Kur'an'ım diyor. İnsan kılığında geliyorlar. Başkası geliyor, sen kimsin? Ben senin zekatınım, ben senin sadakanım, ben senin haccınım. Adam bir bakıyor orada da bir sürü arkadaş ortamı var. Subhanallah. Ve çok güzel insanlar olarak geliyorlar sana. Şimdi Peygamber Efendimiz bir de kötü insanların ölüm anını anlatıyor. Öldükten sonra yaşayacaklarını anlatıyor. Kabirde yaşadıklarını anlatıyor. Bu adam ölüyor. Onu azap meleklerinin beklediğini görüyor. Ellerinde katrandan veyahut ateşten gömlekler görüyor. Meleklerin elinde var. Azap meleklerinin. Ve pis kokular var ellerinde. Bu adam o ateşten gömlek giydiriliyor. O pis kokular da sürülüyor. Arşa da çıktırılamıyor. Hiçbir melek kabul etmiyor. Arşın kapısında duran melekler bu pis adamdır, buraya giremez deniliyor. Ve ardından kişi kabre gidiyor. Hatta kabre gittiği zaman diyor yakınlarının ayak seslerini bile duyuyor diyor. Hani mesela bizler ölümümüz oluyor ya, işte öğle namazına mütakiben işte cenazeye götürüyoruz falan değil mi? Aslında o kişi daha yeni gelmiş kabre. Duyuyor sesi. Ağladıklarını da duyuyor. Kendisi de altta perişan halde. Sorgu melekleri geliyor. Rabbin kim, dinin ne, peygamberin kim? Bilmiyorum diyor. Başka bir hadiste de münafıkların halinden bahsederken münafıklar şey diyecekler. Birileri diyordu da ben onların dediklerini tekrarlıyordum diyorlar. Orada da münafıklık yapmaya çalışıyor. Ama diyorlar ki hayır sen yalancısın diyorlar. O kişi diyor ki bilmiyorum. Melekler diyorlar ki biz senin bilmediğini zaten biliyoruz. Anlatabildim mi? Bunu yüzüne vuruyorlar adamın. Bak şu çok ince bir mesele Serkan. Neden seni yaratan kim? Senin taptığın kişi kim? Sen kimi ilah olarak kabul ediyordun? Niye bunları demiyorlar da Rabbin kim ifadesini kullanıyorlar? Yani neden Rab ifadesi kullanılıyor? Rab Arapçada hayatını yöneten demek. Yani Rabbin kim derken aslında şunu soruyor. Senin hayatını ne yönetiyordu diyor. Bakın çok ince bir mesele. Senin hayatını ne yönetiyor? Sor kendine. İşin mi yönetiyor? Okulun mu yönetiyor? Ailen mi yönetiyor? Ne yönetiyor senin hayatını? İşte senin hayatını ne yönetiyorsa orada onun cevabını vereceksin. E diyebilir misin benim hayatımı patronum yönetiyordu veyahut müşterim, işim yönetiyordu diyebilecek misin? Hayallerim yönetiyordu benim hayatımı diyebilecek misin orada? Diyemeyeceksin. Ondan dolayı bilmiyorum diyorsun. Fesubhanallah. Nasıl bir mesele? Hazreti Ömer vefat ettikten sonra Onu çok seven Hazreti Abbas Efendimiz hep istiyor ki Ömer rüyasına gelsin. Ama bir türlü nasip olmuyor, rüyasına gelmiyor. En son altı ay sonra rüyasına geliyor. Diyor ki ya Ömer, neredeydin altı aydır seni bekliyorum diyor. Hazreti Ömer diyor ki vallahi sorgum altı ay sonra yeni bitti diyor. Fesubhanallah. Hazreti Ömer gibi muazzam bir şahsiyet bile sorgusu altı ay sürebiliyorsa acaba bizim sorgular ne kadar sürecek? Fesubhanallah. Kabir hayatı da kıyamete kadar sürüyor. Kıyamet gerçekleşiyor. Bütün insanlar, cinler hepsi ölüyor. Ardından bir mahşer alanı kuruluyor ve insanlar diriltilip o mahşer alanına doğru gidiyorlar. Ve insanların hepsi çıplak bir şekilde yürüyorlar, gidiyorlar. Hatta buna Resulullah anlatırken Hazreti Sevda annemiz diyor ki ya Resulallah diyor, bu nasıl pis bir şeydir diyor, İnsanlar birbirlerini görmeyecekler mi çıplaklar diyor. Ya Sevde diyor, o an öylesine dehşet içerisindeler ki kimsenin aklına bile gelmeyecek birbirinin çıplak olduğu. Öyle bir stres, öyle bir dehşet içindeler. Peygamber Efendimiz mahşer meydanını şöyle anlatıyor. Kıyamet günü insanlar beyaz, unun çöreği gibi bembeyaz, kızıl beyaz bir yerde toplanacak. Orada hiç kimse için bir alamet, yani kendisini gizleyeceği bir alan, bir dağ, bir tepe, bir mağara, bir bina olmayacak diyor. Peygamber Efendimiz yine buyuruyor ki, kıyamet günü insanlar üç grup olarak haşrolunurlar. Biniciler, yayalar ve yüz üstü yürüyenler. Allah Allah. Biniciler yani Allah onlara bir binek verecek. O şekilde gidecekler. Kimileri yürüyerek gidecek, kimileri de sürünerek gidecek. Ve subhanallah. Ukbe bin Amir radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Kıyamet günü güneş yeryüzüne yaklaşır ve insanlar terlemeye başlarlar. Güneş yaklaştırılıyor ve insanlar terliyorlar. Bu terin seviyesini anlatıyor. Bakın dikkat verin. Kiminin teri topuklarını, kimininki baldırlarının yarısına, kimisinin dizlerine, kimininki uyluklarına ve kimilerinin teri ise ağzına kadar varır. Resulullah bunu anlatırken ağzını gösteriyordu diyor sahabeler. Kimi de vardır ki onun teri boyunu dahi aşar. Bir ter havuzu düşün yani. Nasıl bir ter havuzu içerisindeler.
İnsanlar mahşer meydanında bekletilirler. Neyi bekliyorlar? Sorgulamayı bekliyorlar. Bu bekleme kişiden kişiye göre değişiyor. Müminse, salihse onun için Peygamber Efendimiz diyor ki, nefsimi kudret elinde bulunduran Allah'a yemin olsun ki o mahşer günü mümine hafif ve kısa gelir. Öyle ki dünyada kıldığı farz namazın vaktinden daha çabuk geçer. Bugün farz namazı ne kadar? dört dakika. Ondan daha çabuk diyor. üç dakika geçecek. üç dakika. Ama bazıları için ise diyor ki elli bin yıl geçer. elli bin yıl. O sıcağın altındasın. elli bin yıl. Nasıl bir azap ya? Fesubhanallah. Ama o sıcağın içerisinde bazıları var ki Allah'ın arşının altında gölgelendirilecekler. Kim onlar? İnsanların o ter havuzunda boğulan yerde, hani şezlonglarını serip serinlenen adam gibi. Kim o Allah'ın arşının altında gölgelenenler? Peygamber Efendimiz bizlere anlatıyor. O sıcak havada o sıcaklıktan kurtulacakları anlatıyor. Başka bir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde Allah Teala yedi insanı arşının gölgesinde barındıracaktır. Yedi insan var. Yani yedi insan derken yedi tane insan değil. Yedi sınıf insan var. Kim onlar? Adil devlet başkanları. Acaba kaç tane var adaletli devlet başkanı? O yüzden işte çok mühim. İkincisi, Rabbine kulluk ederek temiz bir hayat içinde serpilip büyüyen genç. Yani gençliğini Allah yolunda kullanan kişi. Üç, kalbi mescitlere bağlı Müslüman. Yani namazı için devamlı mescide, camiye giden Müslüman. Dört, birbirlerini Allah için sevip buluşmaları da ayrılmaları da Allah için olan iki insan. Biz buraya sohbet anlatmak için geldik ve yine Allah için geldik, Allah için gideceğiz. İnşallah biz de bu sınıf insanlardan oluruz. Beş, güzel ve mevki sahibi bir kadının beraber olma isteğine ben Allah'tan korkarım diye yaklaşmayan yiğit. Bugün üniversitede, lisede bütün okulun dikkati üzerinde olan güzel bir kız geliyor sana diyor ki işte sevgili olalım bilmem ne olalım. Sen orada desen ki ben Allah'tan korkarım, işte onlar arşın altında gölgelenecek sınıf insanlardır. Bugünün insanı ne diyor? Ama ben aşık oldum. E o zaman aşkına devam et yani. Ne diyelim sana? Altı, sağ elinin verdiğini sol elinin bilemeyeceği kadar gizli sadaka veren kimse. Yedi, tenhada Allah'ı anıp gözyaşı döken kişi. Ne kadar nadirdir bu insanlar. İnşallah bizler de bu nadirlerden oluruz. Ardından mahşer meydanında sorgulama başlar. Didik didik. Her yaptığın amel didik didik bir şekilde sorgulanacaktır. Yusuf her şey mi? Her şey.
Sen bir günah işledin mesela. O günahı nerede işledin? Nasıl işledin? Tek başına mıydın? Başkası biliyor muydu? Bunun günah olduğunu biliyor muydun? Allah'tan korktun mu? Sonra tövbe ettin mi? Ne yaptın? Ne ettin? Didik didik. Bir de şey zannediyoruz biz, yalnız günahlarımızı sorguya çekecekler. Hayır. Sevaplar noktasında da öyle. Namaz kıldın. İşte namaz kılarken aklın neredeydi? Namaz kılarken işte doğru rükünleri gerçekleştirebiliyor muydun? Namaz kılarken kibir yaptın mı? Başkalarına gösteriş yaptın mı? Didik didik her noktada sorgulamaya çekileceksin. Bir Müslim'de geçen hadis var. Allah kula soruyor. Dünyadayken bana kavuşacağını, bir gün huzuruma geleceğini düşünüyor muydun diyor. Kul da diyor ki yok, hayır, ben hiç hayat stratejimde, planımda böyle bir şey yoktu. Düşünmüyordum. Allah'ın rızasıdır. Bir gün Allah'ın huzuruna çıkacağım düşüncesi bende yoktu. Allah diyor ki o zaman sen dünyadayken madem bizi unuttun, bugün biz de seni unutuyoruz diyor. Unutmaktan maksat nedir? Yani umursamıyoruz. Hiç düşünmedin böyle bir yere geleceğini, hiç akletmedin. Nasıl bir manzarayla karşılaşacağını hiç düşünmedin diyor. Dostlar bakın bu sorgulamayı lütfen aklımızda iyi tutalım. Zaten bu hadisin, Müslim'de geçen bu hadisin başında da Resulullah şöyle bir tasvir kullanıyor. Diyor ki gece diyor bulutsuz bir havada ayı nasıl görürsünüz? Çok net görürsünüz değil mi diyor. Sorgulama esnasında Allah'a da öyle net göreceksiniz diyor. Mahkemeye çıkıyorsun, hakimle karşı karşıyasın değil mi? Takım elbise giyiyorsun falan, hani böyle daha tedbirli gelmiş, suçu azalsın falan. Her noktada nasılsın? Titizsin değil mi? Hakime kalkıp racon kesemiyorsun. Hani bugün racon kesenler falan oluyor böyle tanınan isimlerden. Hala videolarını orada burada paylaşıyorlar falan fistan. Hani çok havalı görünüyor falan diye. No, ama insan nasıl oluyor hakimin karşısında böyle? Ulan ceza vermesin falan fistan, böyle ter ter terliyorsun falan değil mi? Böyle bir hale giriyorsun. Hakim ya, o da insan ama korkuyorsun. Yusuf Gürbüz on beş yıl hayda diyorsun değil mi? <laughs> Psikolojin bozulur yani insanın. Geçen bir adam gördüm. Uyuşturucu içmiş, tamam mı? Ama uyuşturucu satmış gibi zannedilmiş ve adam yirmi altı yıl mı on altı yıl mı ne hapis yemiş. Adam tir tir titriyor ve ağlıyor. Anladın mı? on altı yıllık bir hapis hayatı bile adamı nasıl ağlatıyor? Allah var karşında, sen böylesin, sana diyor ki niye bunu yaptın? Abi nasıl bir esna? Bak Allah bak. Hani böyle düşünüyoruz ya, Allah bizi yaratmış, sevmiş, yaratmış, ibadet edin demiş, kainatı yaratmış. O varlık, o zat karşında ve sana diyor ki bunu niye yaptın? İnsan haklı bile olsa dili tutulur yani, anladın mı? Öyle bir moddasın. Bir de haksızsın üstüne üstelik. Nasıl bir hava var ortamda? Subhanallah. O yüzden insan amelini düzgün işlemeli.
Ardından mizan olur. Sorgulamadan sonra mizan. Amel terazisi demek. Hani bir gün biz de kullanıyoruz mizan kelimesini. Terazi gibi düşün. Ameller koyulur. Sallıyorum yüz tane amel mi var? elli bir sevapsa, iyi amelse cennet. elli bir günah, kırk dokuz sevapsa işte o günahın kadar cehennem. Yani tam böyle birisi fazla olsa oraya gideceksin, anladın mı? Ölçü bu. Bazıları şey diyor. İşte fazla da olsa yanacaksın sonra. Öyle bir şey yok. Anladın mı? Hangisi fazlaysa ona göre bir yer sana belirlenecek. yüzde elli bir sevap mesela, yüzde kırk dokuz günah, cennet olursun. Şimdi anlatacağım meselede lütfen dikkat edin. Bakın lütfen. Çok ince bir mesele. Bir gün Hazreti Ayşe ağlıyor. Resulullah diyor ki ya Ayşe ne oldu, niye ağlıyorsun diyor. Ya Resulallah ahiret geldi aklıma. Mahşer meydanı geldi aklıma. O sorgulamalar, mizanlar geldi aklıma. Bu beni dertlendirdi, ona ağlıyorum diyor. Sonrasında soruyor, diyor ki ya Resulallah o gün aileni hatırlayabilecek misin? O gün bizleri hatırlayabilecek misin diyor. Resulullah diyor ki üç yerde hiç kimse hiç kimseyi hatırlayamayacak kendi nefsinden başka. O üç yerler neresidir? Kıyamet günü teraziler kurulup ameller tartılırken Adem oğlunun amellerinin ağır mı yoksa hafif mi geldiğini görmesine kadar. İkinci yer, amel defterleri dağıtılırken kulun defterini hangi taraftan alacağını görene kadar. Sağdan alıyorsan cennet, soldan alıyorsan cehennem. Üçüncü, Sırat köprüsünü geçerken diyor. Başka bir hadis-i şerifte şöyle bir bahis var. Bir gün Peygamber aleyhisselatü vesselam sahabeye soruyor. Müflis kimdir diyor. Müflis yani iflas eden demek. Batan, iflas eden kimdir diyor. Sahabe de diyor ki ya Resulallah en iyisini Allah ve Resulü bilir diyor. Buyurun anlatın diyor. Peygamber Efendimiz başlıyor anlatmaya. Kişidir diyor, mizanda amelleri ölçülür, tartılır. Sevapları daha fazladır, iyi amelleri. Adam artık cennetlik, bu kesinleşmiş, garantileşmiş. Adam bunun mutluluğu içerisinde. O iyi amelim çok diyor işte falan. Cennetliyim artık bu modda. Ardından denilir ki kul hakkı olanlar gelsin. İnsanlar sıraya dizilmiş bir şekilde gelirler. Çünkü herkes günahını başkasının üzerine atma peşinde, anladın mı? Herkes cennete gitmek istiyor. O yüzden herkes birbirine günahını atma peşinde. O yüzden bir kul hakkı varsa herkes adam didik didik arıyorlar yani. Adam bir hatan olmuştur adama, bir kul hakkı vardır, yakanı tutar. Hakkımı ver falan fistan diye. Öyle bir meydan. Bu sefer kime karşı adam kul hakkına girmişse onlar gelirler adamın sevabından bir parça alırlar. Her gelen kul hakkı kadar bir parça alır sevabından. Bir parça alır, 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 alır. Artık adamın sevabı kalmaz. Sadece günah var. E daha sırada kul hakkı daha var. Bir sürü adam var. Nasıl olacak? Bu sefer her gelen günahından adama ekler. Daha demin cennetlik olan adam şimdi cehenneme gidiyor. Kul hakkı yüzünden.
Mevzu bu kadar ciddi. Anlatabildim mi? O kimsenin umursamadığı ama o da bana yapmıştı diye düşündüğü kul hakkı bu kadar ince ve hassas bir mesele. Cenab-ı Hak bu noktada dikkat edebilmeyi bizlere nasip etsin. Mizan da bittikten sonra Sırat Köprüsü başlar. İşte Sırat Köprüsü'nden sonra zaten her şey belli olacak. Sırat Köprüsü başlar. Ebu Said-i Hudri radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah Aleyhisselam şöyle buyuruyor. İnsanlar cehennem köprüsünün üzerinden geçerler. Cehennem köprüsü, neden cehennem köprüsü diyor Sırat Köprüsü'ne? Çünkü Sırat Köprüsü cehennemin bir ucundan diğer ucuna kuruluyor. Ondan dolayı da Peygamber Efendimiz cehennem köprüsü diyor. İnsanlar cehennem köprüsünün üzerinden geçerler. O köprünün üzerinde dikenler, çengeller ve demir kancalar vardır. Bunlar sağdan, soldan insanları çekip yakalarlar. Başka bir rivayette şey diye geçiyor. Cehennem aynı bir dil uzatır gibi sıratın üstündeki adama böyle ateşini atıyor, adam o şekilde cehenneme atıyor. Neler neler, aynı bir tazikli su fırlatır gibi düşün. Köprünün yan taraflarında ise melekler Allah'ım bu insanları buradan kurtar diye dua ederler. Kimileri oradan şimşek gibi geçer. Kimileri rüzgar gibi geçer. Kimileri hızla koşan bir at gibi. Kimileri de koşarak geçer. Bazıları ise normal bir yürüyüşle, bazıları da emekleyerek, bazıları ise sürünerek geçer. Sırat Köprüsü bu kadar hassas bir yol. Sırat zaten yol demek, cadde demek. Kişinin ameline göre değişiyor. Kişi kötüyse, kafirse, günahkarsa ve tövbe etmemişse, kılıçtan keskin, kıldan ince diyor Resulullah Aleyhisselam. Anladın mı? Bir ip, ipi, ipin üstünde yürüyemiyorsun değil mi? Kılıçtan keskin, yani batıyor ve bir yandan da kıldan ince. Ama insan iyi amellidir, güzeldir. O ona geniş bir cadde oluyor. Ve diyor kişi vardır ki şimşek gibi geçer. Kimisi süratli bir at gibi geçer. Kimisi de sürünerek geçer. Allah bizlere o hızlı geçenlerden etsin inşallah. Sırat da bittikten sonra cennetlikler cennetine, cehennemlikler cehennemlere dağılırlar. Bu şekilde bitti. Cennet cehenneme inşallah başka bir dersin konusu olsun. Çünkü eğer anlatacak olsaydım çok yüzeysel anlatacaktım. İstemiyorum. Daha detaylı bir şekilde cenneti ayrı, cehennemi ayrı anlatmak istiyorum. O da başka bir videonun konusu olsun diyelim. Ders bu şekilde. İnşallah bizler bu hakikatleri anlayıp ona göre amel edebilmeyi Kendimize bir yol ediniriz. Zira bu dersler neden yapılıyor? Bizler kendimizi toparlayabilelim diye yapılıyor. Ahirette böyle bir manzarayla karşılaşacağız. O yüzden ona göre yaşamamız gerekiyor. Ona göre Allah'ı hatırlamamız, ona göre ibadet etmemiz gerekiyor. Bir gün bir tane hoca bir adamın evine misafir oluyor. Adam tam mutfağa giderken hoca da bakıyor masanın üstünde para var. Rüzgar vuruyor, paralar yere düşüyor. Hoca da diyor ki ya paralar dağılmasın, paraları topluyor, duvardaki Kur'an'ın içine koyuyor. Adam gelince de söylemeyi unutuyor mu ne? Neyse ardından hoca misafirlikten ayrılıp gidiyor. Adam bakıyor para yok. E diyor eve sadece hoca gelmişti. E diyor herhalde hoca çalmış diyor. Ayıptır söylemeyeyim diyor ama biraz hocayı da böyle şey oluyor. Küsüyor yani hocaya. Aradan bir yıl geçiyor falan. Hoca tutuyor ya abicim diyor sen niye bana böyle asık suratlısın? Ben ne yaptım, bir hatam olduysa anlat bana diyor. Ya hocam diyor işte sen bir sene önce evime misafirliğe gelmiştin. Masanın üstünde para vardı. E senden de başka kimse gelmemişti. Bir baktık para yok falan, şüphelendik. Hoca başlıyor ağlamaya. Adam diyor ki hocam ne ağlıyorsun diyor ya önemli değil vallahi helal ettim. Para nedir ya mevzusu konuşulmaz falan fistan. Ya diyor ben para için ağlamıyorum arkadaş. Ben o parayı Kur'an'ın içine koymuştum. Demek ki sen bir senedir hiç Kur'an'ı açıp okumadın. Ben bunu ağlıyorum diyecektir. Ve subhanallah. Kur'an'ı koyuyoruz. Üstüne parmağımızı atsak bir ton toz var üstünde. Hiç dertlenmemişiz. Bu nasıl olacak? Nasıl Müslümanlıktır bu? Nasıl imandır bu? İşte bizler bunu düşünmemiz gerekiyor. Buna göre yaşamamız gerekiyor. O yüzden ölçü budur. E Yusuf ne yapalım? Anlattın bizlere. Korkalım mı? Sevinelim mi? Dostum vallahi ölçü çok güzel. Yanlış hatırlamıyorsam bir alimin sözüydü. Ama ölçü çok güzel. Bak ölçüyü anlatayım mı size? Diyor ki Allah'ın ne kadar merhametli, rahmetli olduğunu bilseydiniz hiç namaz kılmazdınız. Derdiniz affeder bizi. Çok rahmetli. Rahmeti çok geniş, merhametli. Hiç namaz kılmazdınız diyor, umursamazdınız. Çünkü bize merhamet eder diye beklerdiniz diyor. Eğer ne kadar olduğunu bilseydiniz merhametinin. Ama diyor Allah'ın gazabının, azabının ne kadar şiddetli olduğunu bilseydiniz başınızı korkudan secdeden kaldırmazdınız diyor. İşte ölçü budur. Havf ve raca, korku ve ümit içerisinde yaşayabilmektir asıl Müslümanlık, asıl iman. Allah razı olsun. Ve la ahuru davahum velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala el Fatiha.